Çünkü ben röportajdaydım. Ben sizin geldiğinizi görmedim.
Şöyle. Bakın ben altıncı sıradaydım. Son sıradaydım sıralamada. Herkes bunun şahidi.
Tamam.
Ve dedim ki acele etmeyeceğim, panik yapmayacağım, sakin süreceğim.
Evet, ben de biliyorum.
Elbet birileri D N F olur. İkinci turda iki D N F geldi.
Geldi maalesef.
Başladık sonra ben düşündüm ki herkes gene safe gider.
Tamam.
Fakat telsizden konuşmalar duymaya başladım. Sen de duymuşsundur Kemal. Arkadaşlar dikkatli olun bakın falan diye bir yabancı bir arkadaş var burada. O böyle şeydi hani belli ki kapışıyor iki kişi. Çünkü ben zaten dikkatliydim yani. Hani böyle kapışıyorsunuz hani şey yapmayın falan demeye başladı. Dedim ha birileri sırasını kabul etmek istemiyor. Bir mücadele var. Dedim güzel salağa yatayım, yattım salağa. Bir de sağ olsun Kemal önümden o kadar güzel gitti ki ben full Kemal'i takip ettim.
Evet, ben ben onu duydum. Yani Serhan abiden duydum onu.
Full Kemal, sadece Kemal bir yerde bir bir yerde yavaşladı. Niye bilmiyorum. Birinin yanından geçtim. Neden yavaşladı bilmiyorum.
Spin attı. E, Abdü spin attı. Ben önceden gördüm. Orada yavaşlayayım dedim. Sana da uyarı ver. Bak çok safe sürerek çok safe sürerek hocam iddiamız olmamasına rağmen ikincilik ve üçüncülük. Doğan Kabak hadi birinci diyorduk zaten.
Zaten beni bugün üçüncü yapan Kemal Can Parlak'tır. Bunu söyleyeyim.
Ah, bu nasıl bir kardeşliktir ya gerçekten.
Estağfurullah abim.
Ben senin saçlarına bir şey ol...
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Bir dakika. Ben ben ama hala günün en mücadelecisini Enis Kirazoğlu ilan ediyorum ve evet evet ve e, Abdü Bey'in yanına geldim.
Evet. Abi
Geçmiş olsun.
İyi misin?
tebrik ederim. İyiyim.
Ben tebrik ederim abi.
Ee, ya hep ya hiç dedim. Son